Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir şeyler yapmayacağız. Bir haber vermek için geldim. Benim dişim çıktı.
Dişini gösterelim. Evet.
Daha dün çıktı.
Düştü.
Baba elli param vardı. Onu yanlışlıkla kumbarama attım.
Ha, ne oldu? Ne, o para nereden geldi?
Diş perisinde.
Diş perisi yastığın altına para mı koydu? Evet.
Şimdi çıkan dişimi getireyim mi?
He? Getir. Durdurayım ben de.
Arkadaşlar dişim burada. Bakın içinde. Dur.
Dur, belli olmadı.
Şu.
Evet, bir senin dişi düştü. Siz de dişiniz düşünce yastığınızın altına bakın. Belki periler para getirir, değil mi Birsen?
Belki de olacak.
Belki de oyuncak. Evet. Başka söyleyeceğim bir şey var mı Birsen?
Yok da dişim düştü.
Onu buluruz şimdi. Hadi arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.